Ne haber arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey oldu.
Neyse gidip birilerini alayım ben de.
<laughs> Biz yemeğe gittiğimiz için yani kayıt yarıda kaldı. Ondan End'i eski haline geri çevirdim. Çok uğraştırdı tabii ki. Ve sıfırdan başlıyoruz. Sadece şu yolu açmıştım zaten. Bu komut bloğu gece görüşü veriyor. Bu videoda sizlerle beraber oyunu hiç ölmeden bitirmeye çalışacağım. Şöyle bir envanterimi falan göstereyim. Ben hiç öleceğimi düşünmüyorum. Öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Ender Pearl alacağım. Ondan önce bir tane altın elma yiyeceğim. Şöyle altın elma, nice. Şimdi taş bloğu aldım. Okey. Hızlıca çıkıyorum. Buraya bir yer yaptım.
Hey, yağmur yağacak. Gidip oynayacaksanız oynayın haydi.
Okey.
Ya iyi de şimdi arkadaşım gelmez ki ya.
Şimdi hop şöyle attım.
Kim gelecek arkadaşın? Adayla gidin.
1, 2.
Zaten bundan sonra arkadaşın gelemez Sarp. Yağmur yağacak.
Oo. Hop şöyle.
Ya nasıl toplayayım?
Ben tekrar kalkmak istemiyorum. Tekrar temizleyemem End'i. Hayır. Ben kalkmam. Ben kalkmam. Ben kalkmayacağım. Ben End'i tekrar temizleyemem. Koyduğum blokları kırana kadar canım çıktı zaten. Şöyle tutar. Tutmadı herhalde. Tamam şu... Aa! Ejderha böyle anlaşamayız. Oh!
Aman.
Abi hayatımın enerjisini yaptım az önce. Ödüm patladı. Son anda bire bastım bakın.
Ne?
Her zaman MLG yapacağınız eşyayı birinci slota koymanız önemlidir.
Fırlatın ya.
Direkt ulaşabiliyorsunuz bu sayede. Hayır. Hayır. Okey.
Göklerde kartal gibiydim.
Şimdi sen nereye atlayacağım biliyor musun? Şuraya. Oo! Bloğum yok. Şöyle yaparım ben de.
Tamam.
Hiç çıkamazsınız. Görüşürüz yani.
Batu Babuşko'yu arayayım mı?
10 dakikaya çıkalım en kötüsü.
Batu 556.
Tamam, en kötü 10 dakikaya çıkalım.
Tamam.
Şu oyunu 2 dakika bitireyim. 2 saniye. Zaten bu setle 10 saniye falan.
Batu Babu.
Okey, şöyle atladım direkt. Geliyorum direkt. Elytra yerine bir tane daha altın elma alacağım. Direkt yiyorum. Hop, nice. Şimdi Elytra aldım tekrar. Şurayı bir kıralım şöyle. MLG'mizi yaptık. MLG yapmak dünyadaki en kolay şey. Bir de su kovasıyla yapmak ayrı bir kolay zaten.
Tamam Batu.
Pat diye patlatıyorum.
Batu.
Şöyle.
Baskete Mı?
Uçamamışım. Kule de patladı. Ha.
Hadi bak çıkalım. Ya 12 saat ne olacak ya?
Yenilenme olmasa ölmüştüm tabii ki de. Yok ölmüştüm de çok az kalbim kalmıştı.
Ben çıkacağım mı? Hadi yarım saat sonra çıkalım.
3, 4, 5, okey. Bu arada yoğunluk ve ihlal büyüsü aynı gürze basılmıyor, onu söyleyeyim.
Tam bir saat.
O yüzden iki tane gürzüm var.
Ne?
Yoğunluk verdiğiniz hasarı iki katına çıkarırken ihlal de yanındaki canlara da hasar veriyor.
Allah beni uçanı
Çıkıyor muymuş?
1-1,5 saate çıkacağız.
1, 1,5 mu?
Ya çok erken oğlum.
Okey. Yok yok, iyi bir şey aslında.
Geliyorum.
Ben videomu rahatlıkla bitirebilirim.
Efendim?
Bakın şu an ejderhayı bilerek vurmuyorum. Çünkü gürzle tek atmayı planlıyorum.
Efendim anne. Tamam.
Aa, düşüyordum. Geliyorum hemen. Oh. Okey, şöyle ikili çıkalım biraz. Şöyle birazcık. Bakın End'in yüksekliği yaklaşık 60 blok. Benim 160 blok kadar çıkmam gerekiyor. 135, 136, 138, 140. En az 160'a kadar çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ejderhanın bayağı bir canı var. Ve tek atmak istiyorum. Ben bir 170'e kadar çıkayım ne olur ne olmaz. 170. 170, okey, nice. Bir dakika, şuradan bir yerden atlayacağım. O gidiyordum. Gerçekten düşüyordum. Biliyorum gitti gene. Şöyle bir alan yapacağım. Bu videoda ejderhaya tek atmak istiyorum. Bakın bir hasar bile vermedim bilerek. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Aa, gidiyordum harbiden. Şöyle yaptık. Okey. Bu alan yeter Elytra ile tekrardan kurmam için. Şöyle bir kare alan oluşturacağım. Okey. Buradan ejderhanın kafasına atlayacağım ama önce şu kısmı kırmam gerekiyor. Yoksa bloğa takılırım. Okey. MLG yapmak zaten en basit şey. Okey. Şimdi burayı full parçalayacağım.
Direkt şöyle yapabilirim. Herhangi bir durumda düşme gibi bir durumda direkt enerji. Okey, bayasını kırdım aslında, yeter bu kadar. Şimdi elitra takacağım ve
Şimdi kill strike'ım 1. Şimdi başka bir
ihlalin olur olmaz şey. Aa, bir dakika, ben bir şey unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şöyle bir şey yapacağım. Ben arkadaşlar oyunu huzurlu, oyun otomatik olarak huzurlu modda başlatıyor sizi. Ben değiştirecektim.
Arkadaşlar
Kolay veya normal yapacaktım ama unuttuğum için zor moda alacağım oyunu şu an.
Uy.
Tabii ki de öyle.
Aha, burada birileri savaşıyor, benim gelmem lazım.
Ben proyum çünkü. Bu ne oğlum? Ha, bloklar. Hadi Enderman'ler niye doğmadı hiç?
Anam anam anam.
Hiç Enderman niye spawn olmadı mesela şu an?
O benim, o benim, o benim, Allah belanı.
Aa, Enderman niye spawn olmuyor? Dur, o zaman ben doğurayım. Büyük ihtimal benim ölmem gerekiyor. Summon Enderman. Dur. Minecraft Enderman yazmamız gerekiyormuş.
Tüh be.
Minecraft
Tüh be. Baş baş baş.
2 nokta Enderman.
Gel buraya, gel gel.
Hayır. Ejderha ne yapıyorsun oğlum ya? En baştan yazmam gerekecek kodu. Of. Summon Minecraft Enderman boşluk 100 tane Enderman spamlıyorum.
Donirani. Neymiş popiti?
Bam.
Benim onu tutmam lazım. Kaçma, buraya gel.
100 çok mu oldu ya? Okey, bir dakika, Enderman spamlama şeyi alayım o zaman.
Allah belanı.
Gibi.
Hop 2.
Evet, A.
Kill strike'ım 4 olmamış.
Enderman alt spawn alt egg boşluk 64.
Allah belanı. 3 olmuş kill strike'ım, güzel.
Okey, bir 64 tane Enderman spamlayacağım şimdi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Her yere Enderman koyuyorum. Hepsinin gözüne bakmış olabilirim.
Arkadaş.
Endermanler canlanmıyordu. Büyük ihtimal Endermanlerin canlanması için benim ölmem gerekiyor.
Yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ve benim amacım hiç ölmeden bitirmek olduğu için oyunu hiç ölmek istemiyorum ve bundan dolayı Endermanleri kendi elimle spawn edeceğim.
Kaçabilir miyim? Allah belanı.
Ve neredeyse hepsi bana saldırıyor şu an. Çünkü koyarken gözlerine bakmış olabilirim. Saniyesinde. Okey, bayağı bir Enderman var şu an.
Emin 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 kaçmam lazım.
Ejderhaya tek atacağım. Hazır mısınız şimdi? En yüksek kuleme çıkıyorum ben. Bir sürü.
Allah belanı.
Ya oğlum strike'ımı yapma ya.
Okey, MLG yapmak zaten kolay.
Yapma, strike'ım var o kadar ya. Strike'ım var, Allah belanı ya.
Şunun yerine şöyle bir şey alalım. Okey, şimdi ilgiyi birazcık üzerime çekmek istediğim için şöyle yapacağım. Video ne kadar oldu hiçbir fikrim yok. Şöyle ejderhanın yanlarına
Ya nasıl çıktı ya?
Okey, ejderhanın tam kafasına vuracağım. Ama ejderhanın canı gitti ya biraz.
Yeter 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 yeter.
Dikenler var setimde çünkü. Bakın ejderhanın görüntüsü bozuldu. Bu ne? Ejderha ikiye katlanmış. Şöyle atsam. Neyse dur, yerlere atayım veya dur şöyle. Hayır. Benim hatam ya. Ben niye kaşınıyorum ki? Al işte ejderha. Bitirebildiğim kadar kısa sürede bitirmek benim amacım. Hayır ya. Sanırım tutunamadım.
Aşağı düştüm.
Au. Öleceğim.
Combat'tan çıkabilir miyim? Combat'tan çıkabilir miyim?
Tüm endermenler bana saldırıyor şu an.
Combat'tan çıkabilir miyim? Combat'tan çıkabilir miyim? Combat'tan çıkabilir miyim? Combat'tan lütfen, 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 lütfen combat'tan çık. Hayır ya. Aha, you killed yourself dedi. <laughs> Strike'ım gitmedi sanırım.
Nerede o benim yer? Arkadaşlar vallahi ben ölmedim. <laughs> Ben ölmedim.
Arkadaşlar adı ölmemiş.
<laughs> Ben buradayım. Ama gece görüşüm gitti.
Belki
Hemen şöyle bir MLG yapmam yok mu?
Çıkmıyor musunuz çocuklar?
Bir saate çıkacakmışız.
Anneciğim yağmur yağacak. Siz gidin bir saat oynayın.
Ya iyi de çok erken dedi ha.
Kim diyen oğlum kim?
Batucan. Babuşko Batu.
Başlar başını uzatmaya.
Okey arkadaşlar, ben daha fazla kaşınmayacağım. Ve
O zaman ders çalış.
Ya Allah Allah, tamam ya.
tamam, şimdi rüzgar patlaması mı alsam? Tamam. Ejderha pörçlü hadi. Vallahi pörçlüyor. Hazır mıyız? Yoğunlukla atlıyorum.
Pörşlüyor mu? Pörşlüyor adı. Arkadaşlar adayı pörşlüyorlar.
Abi şaka mı? Yarım kalbim var. Hayır. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
Arkadaşlar adanın yarım kalbi var.
Altın elma ver, altın elma ver, altın elma ver. Hayır, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yardım edin.
Yardım edin adaya arkadaşlar.
Abi bu nasıl bir şans ya?
Arkadaşlar her o beni bir yardım.
Yani gerçekten ben böyle bir şey kabul etmiyorum ya. Tam ben atladım, ejderha pörşlemeye kalktı. 2 saniye pörşlemez ki. En az 10 saniye pörşlemesi gerekiyor.
Pörşlüyor. En az 10, en az 10 saniye pörşlemesi lazım arkadaşlar.
Şaka gibi yani. Ölüyordum az daha. Yarım kalbim kaldı.
En az 10 saniye pörşleyecek. 10 saniye pörşlemesi adamın sinirleri bozuluyor.
Bak bak kalktı, gördün mü? Ama ejderhanın görünümü bozuluyor çok aşağıdayken. Okey, ne alsam? Dur, altın elma alacağım bu elime. Aa dur, diğer elime ölümsüzlük totemi alayım.
Allah belanı.
<laughs> Ölmeyeyim sonra. Dur, setimi de giydim. Orada setimi giymesem ölmüştüm büyük ihtimal. Bu kadar yüksekten atlayıp da ölmeme ihtimal.
Allah belanı, Allah belanı.
Ya ben niye kaşınıyorum ya?
Arkadaşlar adayı pörşler misiniz?
Ben yine aşağı düştüm Sarp.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 yardım yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ejderha dur pörşeme. Dur. Ejderha şimdi pörşeme ne olur. Hadi. Pörşlüyor mu?
Pörşlüyorum arkadaşlar.
Pörşlüyor, atladım.
Arkadaşlar pörş mü?
Abi yeter artık.
Arkadaşlar pörşledi adam.
Abi yeter artık.
Ne bu killer ya?
Tam ben atladığımda ejderha pörşlemeyi bırakıyor.
Dark Bad Killer.
Şaka gibi ya.
Arkadaşlar adayı pörşlemeyin yeter artık ya.
<laughs> Ya ejderha pörşlüyor. Beni niye pörşlesin?
Tamam da arkadaşlar adayı pörşleyin artık.
Bak bak şimdi kalkacak. Ben bir kez daha pörşlemesini bekleyeceğim.
Ada pörş ne ya?
Kayıt kaç dakika oldu acaba? Al! Ejderha senin... Aa, aşağı attı beni.
Arkadaşlar adayı ejderha.
Beni aşağı atarak öldüremeyeceğini anlamadı ejderha sanırım. Sadece vaktimi çalıyor.
Arkadaşlar ejderha. Ada ejderhaya sinirlendi.
Ben ejderhayı çok... Au! Yine tutturamadım şu şeyi.
Arkadaşlar.
Hadi artık pörşlüyor. Direkt atlıyorum. Direkt atlıyorum. Ejderha senin yapacağın.
Ya tamam kaldırın şimdi.
Aa, düşüyormuşum.
Arkadaşlar pörş pörş dinlemez adayı haberiniz olsun.
Pörşlüyor mu?
Arkadaşlar yapmayın şöyle şeyler ya. Yapma şöyle şeyler.
Yeter artık.
Zaten damage veremiyor.
Nerede şu ejderha ya?
Arkadaşlar yapma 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 yapma.
Abi 5 dakikadır ejderhanın pörşlemesini bekliyorum.
Dang ling guli guli vaşo ling lang ling lang lu ling lang lu ling lang guli guli vaşo ling lang ling lang lu.
Ben 5 dakika önce bitirmiştim oyunu. Dur şöyle setimi giydim. Hadi be ejderha ya.
Ara yapma yapma öyle şeyler. Öyle şeylere gerek yok.
Robert abi atamazsın beni aşağı. Dur şurayı blok koy. Aa, pörşlüyor mu? Hala pörşlemiyor. Dur şuralara blok koyalım da beni aşağı atamaz.
Hayır gitmez.
Ya ejderha.
Niye doğuyor? Niye doğuyor?
Okey şimdi.
Abo abo abo.
Hayır.
Bilgisayar başından kalktığı andan itibaren bitiyor, tamam mı?
Tamam kapatacağım şimdi. Tamam.
Artık dershanem var. Derslerine çalış.
Artık dershanem var.
Yeter. Bir haftadır
Dershanem zaten var.
Bir dakika şu blokları kırayım hatta daha rahat şey olması için.
Arkadaşlar bırakırsın. Beni bırakırsın. Beni bırakırsın. Kaçamazsın buraya gel. Buraya gel kaçamazsın.
Hadi ejderha pörçle de kurtulalım ya.
Yapma öyle şeyler. Öyle şeyler yapma.
Gerçekten sadece ikimizi de oyalıyorsun.
Yapma öyle şeyler. Bırakırsın bırakırsın. Yapma öyle şeyler.
Bu niye pörçlemiyor?
Aa, yapma öyle şeyler. Yapma yapma.
Hiç inmedi şeye, şaka gibi. Uzaktan da oklamak istemiyorum. Tek atmak istiyorum ben.
Yapma yapma. Yardım edin yardım edin yardım edin yardım edin.
Aa, pörçlüyor.
Hörş.
Ejderha kalkarsan, ejderha senin ben.
Hörş. Hörş. Arkadaşlar adı ejderhaya biraz sinirlendi.
MLG yaptım da yine abi bu ejderha tam ben atladığımda kalkıyor. Nasıl bir şans bu ya? Ben var ya size gerçekten yani yemin bile edebilirim arkadaşlar.
Yapma öyle şeyler, yapma öyle şeyler. Yapma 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 yapma.
Aha yine pörşüyor bak.
Yardım edin yardım edin yardım edin.
Atladım valla. Bak yine kalkacak. <laughs> Ya yeter yeter. Niye ben atladığımda bu ejderha pörşlemeyi bırakıyor?
Efendim.
Ne toplaması? Ada gel. Ada sen acil gitme. Ada acil topla.
Ben nasıl şey açayım?
Ada çabuk.
Senin mi Sarp'ın beyni hesap makinesi gibidir zaten. Hadi ya şu video bitsin artık lütfen ya, ben bile yoruldum. Sadece ejderhayı bekliyorum. Merhabalar. Dur şöyle F5'te baksam kendime. Pörşlüyor mu acaba ejderha şu an? Kim?
Tamam. Ya bir beni bırakır mısın?
Ejderha artık pörşler mi? Baba baba beni aşağı atmaya çalışıyor.
Baba baba baba.
İstesem seni şu ana kadar kesmiştim ejderha. Pörşle de tek atayım.
Oy. Arkadaşlar çok güzel bir bounty cepledim az önce, göreceksiniz. <laughs>
Hadi be ejderha. Ay yanlışlıkla ejderhaya vurdum.
Ama sen niye vereyim vereyim de.
Ya aha pörşlüyor. Direkt atlayacağım. Direkt 2 saniyede kalkamaz. Hayır.
Kartal gibiyim.
Oh! MLG'yi gördünüz mü?
Göklerde kartal
Bir blok yukarıda su kovasına ulaştım bak. Bir blok yukarıda su kovasına bastım.
Arkadaşlar göklerde kartal gibiydim arkadaşlar. <laughs> Double kill aldım arkadaşlar.
Okey, daha ejderhanın yaşama ihtimali yok.
Duble.
Abi su kovam gitti. Su kovam gitti. Aa düşüyormuşum. Hayır o su akmasın, ejderha pörçlemez yoksa.
Ejderha konuşamaz sandım ne yapacağım?
Oyunu bitiremem ejderha pörçlemez. Heh, aldım suyu.
Pöş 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 pöş.
Lan yine aşağı atladım.
Baba söyle toplayayım şimdi. Baba söyleyeceğim mi? Göklerde kartal gibiydim.
Hayır. Hayır.
Ringan guli guli o.
Ejderha bitsin artık şu işkence. Senin için de benim için de ya.
Bitsin artık şu işkence.
Sen beni öldüremeyeceksin. Bu gidişle de ben seni <laughs> öldüremeyeceğim. Hadi bak tekrar spawn ederim seni video bitince. Hadi. Bir kez öldüreyim ya. Şaka gibi adam sadece benim vaktimi çalıyor. Çok yaşa.
15 kill strike yapmam lazım. Sadece 2 tane.
Deng deng göklerde kartal gibi.
5.
Boom. Ben niye şey yapamıyorum? Bu şeyin beni fırlatması gerekmiyor mu? Niye fırlatmıyor ki? Hayır ya.
5, 8,
Gerçekten bilerek yapmadım. Shift'e basacaktım. MLG mi yapamadım ben?
18 tane var. Evet, 12 tane kaldı.
Yo yaptım. Dur ejderha pörşlemeden.
Perch.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Perch, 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 perch.
Hadi ejderha. Senin yüzünden ölüyordum ejderha. Beni ittirdi, MLG yapamadım dur.
Ada. Ejderha Ada senin yüzünden ölecek.
Okey dur. Aa pörşlüyor. Yeter artık, bu işkence burada bitecek. Yes sir.
Dur suyumu alamadım. Aldım. Of, MLG'yi de görmeniz lazımdı. Şükür ya.
Arkadaşlar adı Allah şükür çok.
Şu gürzden Allah razı olsun yani ne diyeyim abi.
Ada ne diyeceğini bulamadı arkadaşlar.
Ne diyeceğimi bulamadım tabii yani. 10 saattir ejderha pörşemiyor pörşemiyor.
Arkadaşlar buraya
Ejderhayı bekleye bekleye gına geldi yani. Dur bakayım kaç level olacağım.
nereye gitti ya? Nereye gitti?
Bana level verin.
Nereye gitti? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
140 aman 46 level mi oldum sadece?
Gidiyorsunuz? Dur gitme.
Ayıp ya.
Gitme bir yere.
Neyse buraya da çerez mi yazsam acaba?
Gidersen unutursun.
Neyse dur. Çerez yazayım buraya.
Gidersen unutursun.
Ejderha için. Ejderha çerez olduğu için. Şöyle bir, ya da boş ver ya. Video iyice uzadı. Daha uzatmayayım. Evet. O zaman videomuz bu kadardı. <laughs> Yani oyunu bitirdim. Ama ejderha yumurtası yok. <laughs> Ejderha yumurta bırakmadı bana. Ejderha bana küsmüş.
Duru da aldı telefonumu.
Neyse o zaman arkadaşlar.
Arkadaş. Ne yaptın telefonumu ya?
Video bittiğine göre o zaman portaldan geçiyorum.
Fırlatma, seni döverim.
Yes sir. Sonunda ya 10 saattir şu ekranı bekliyorum.
Abu abu Allah kahretsin.
Gerçekten kriz etti oyun beni ya. Ha burada da level varmış. Biraz level portala düş. Evet normal dünyada bu şekilde arkadaşlar. Normal dünyayı
Evet arkadaşlar, normal dünyada öyle şekildeymiş, anladınız mı?
evet merak edenler için burada yedek setlerim vardı kırılırsa diye. Burada <laughs> örsüm var.
Kimsenin merak etmediğine o kadar eminim.
Burada da şeylerim var.
Ya kaçtım o nereye gitti ya?
Belki bu dünyada bir video daha gelebilir. Bilmiyorum, aklıma gelirse. Evet video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.